Selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Rus gençleri neler yapıyor, nerelere gidiyor, ihtiyarlardan kaçmak için, ailelerden kaçmak için nerelerde takılıyorlar? Bu videoda biraz ondan bahsedeceğim. Bir pasaja gireceğiz ve çok farklı, sadece gençlerin uğrak yeri olan kafeler, dövme dükkanları, gençlerin giydiği tişörtleri satan mağazalar gibi birçok yer var. Hepsini göstereceğiz. Hadi gidelim. Fiyatlarını yazmamış ama güzel şekilli gözlükler var. Gençlerin giydiği çoraplardan satan, böyle baskılı baskılı çoraplar. Şimdi bu mekan Rusya'nın Petersburg şehrinde Ligovski Caddesi üzerinde bulunan bir pasaj. Burası çok karmaşık gibi gözükse de şimdi her yeri size göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Şimdi burası gençlerin genelde, burada pek yaşlı göremezsiniz. Genelde liseli ya da üniversite çağındaki gençlerin takıldığı, alışveriş yaptığı, mağazaların olduğu, kafenin olduğu, küçük bir böyle fuar merkezi mi desem, fuar alanı gibi olan her hafta değişik şeylerin olduğu bir bölüm var. Şöyle bir girelim bakalım neler var. Yani bu terasta çıkıyorsunuz, buraya ekstra ücret ödüyorsunuz. Böyle orada konserler falan oluyor ve manzarası güzel. Eğer çıkabilirsem şimdi oraya çıkacağım. Çantaları falan taktıkları stickerlardan, figürlü çoraplar. Şu kafeye bakalım. Burada küçük küçük büfeler tarzında birçok yer var. İşte dondurmacı, şavurma, dönerci gibi. Şu ileriye doğru devam ediyor. Bakalım ileriye. Şimdi ben sabah saatlerine girdim. Çok kalabalık olmadan rahat rahat videoyu çekeyim diye. O yüzden biraz içerisi boş. Pazar günü bir de. Pazar günü sabah çekiyorum videoyu. Eğer öğleden sonra gelmiş olsanız burası hafta içi akşam ve cuma, cumartesi akşam üzerleri çok kalabalık oluyor. İçeride gezdiklerinde, acıktıklarında gelip buralarda bir şeyler atıştırıyorlar. Küçük büfelerin olduğu yerler burası. Devam edelim, üst katlara çıkalım. Çok farklı yerler göreceksiniz. Büyük ihtimal Petersburg'a gelenler burayı hiç görmemiştir. Yukarı bir çıkalım. Burası çok karışık dediğim gibi. İçeride kaybolmamak elde değil. Merdivenler dar. Burada aksesuarcı var. Bu çoraplar çok moda galiba genç kızlarda. Her yerde bu çoraplardan görüyorum. Böyle farklı farklı çantalar. Sonra devam edelim. Burada bir farklı şeylerin olduğu bir dükkan. Burası. Burada yine bir aksesuarcı. Aksesuarlar var. Şöyle çantalar. Baskılı tişörtler. Dükkanlar böyle küçük küçük. Çok fazla bu şekilde dükkan. Burası. Mojna kamera. Spasiba. Küçük böyle şirin termoslar var. Pofuduk terlikler, ayıcıklar, oyuncak ayılar falan.
Sonra devam ediyoruz. Çok yer var. O yüzden fazla oyalanmak istemiyorum. Burada çok güzel şeyler var. Termoslar var. Hep böyle Rus gençlerinin sevdikleri baskılar var üzerlerinde. Kupalar var. Ne kadarmış? Bir tanesi üç yüz elli ruble. O nasıl oluyor? Bir tane üç yüz elli, üç tane yedi yüz. İlginç bir pazarlama stratejisi. İki tane fiyatını üç tane alıyorsunuz eğer yedi yüz ruble verirseniz. Bak, bakalım tanıdık birileri var mı? Sonrasında burada her yerde bu çoraplardan çıkıyor karşıma. Burada mesela gençler şimdi çantalarına şey bakıyorlar. Sticker bakıyorlar. Böyle. Spasiba. Çantalara süsler, sivitler, tişörtler. Burada yine bir arkadaşlar bir şeyler bakıyorlar. Burada bir gözlükçü var. Gözlüklere bakalım. Gençlerde çok görüyorum bu gözlükleri. Fiyatları yazıyor mu üzerinde? Mesela şu bin rubleymiş. bin beş yüz ruble. Ha, güzelmiş aslında gözlükler. Alabilirim buradan. Sadece daha bu birinci katı. Bir sürü katı var. Yukarıya kadar çıkacağız. Terasa kadar çıkacağız. Burada yine gençlere yönelik kıyafetlerin, tişörtlerin olduğu bir yer. Burada çantalar, sivitler. Alışveriş yapanlarda hiç yirmi beş yaş üzeri göremezsiniz. yirmi beş otuz yaş üzeri göremezsiniz burada. Çünkü burası direkt gençleri hedef kitle olarak almış olan bir yer. Ayrıca bu pasajın bir tane kontakta sayfası var, grubu var. En üst katta birazdan çıktığımda göreceksiniz. Etkinlik alanı var orada. Tam adı nedir, karşılığı nedir bilmiyorum da işte çıktığımda göreceksiniz. Orada her hafta değişik bir etkinlik oluyor. O etkinliklerin ilan edildiği bir V K sayfası var. Oradan da takip edebiliyorsunuz. Şuraya da bir bakalım. Bakalım buralarda neler var. Ablalar müsaade ederse gireceğim. Buraya doğru bir koridor var. Burada bir mağaza var. Ben mağazaya girmeyeceğim. Oraya hiç bakmayayım. Buraya bakalım. Kahve dükkanı. Bitki, bitkisel çaylar falan satan bir yer.
Такой же красивый мужчина.
Yine küçük küçük dükkanlar. Aksesuarların olduğu. Bel çantaları kullanmaya başladı Rusya'da kızlar. Türkiye'de kullanılıyor mu hala bilmiyorum da. Benim çocukluğumda modaydı. Sonrasında modası geçmişti. Ha, burada bir yer varmış. Buraya bakalım. Şurada karikatürler güzel gözüküyor. Devam edelim. Bu taraf bitti. Şuraya bakalım. Devam edeyim üst kata çıkmaya. Dükkandan boş olduğuna bakmayın. Dediğim gibi ben erken saatte geziyorum. Çıkmaya devam ediyoruz. Şimdi buraya bir girelim. Tişörtler var. Güzel şapkalar var. Rus gençleri böyle giyiniyor arkadaşlar. Bunları giyinmeyi seviyorlar. Ya kafama şu takıldı. Şu bel çantalarının modası geçmişti. Yeniden moda mı oldu bu? Konuda fikriniz varsa yorum yapın lütfen. Aslında gelmişken ben de tişört baksam ya burada. Şimdi bahsettiğim fuar alanı burasıydı. Bakalım bu hafta ne var fuar? Ne kadarmış burası? yüz ruble. Pek bir şey yok gibi gözüküyor ama video için girip bakmam lazım. Hadi ablacığım ya. Можно пока? Наличные? Сейчас.
Hı hı. Spasiba. Kart geçerli değilmiş. Böyle elime bir mühür vurdular. yüz ruble bir şey verdiler. Bakalım neler var içeride. Salıncaklar var. Evet, bu hafta köpekler varmış. Rusya'da çok güzel köpekler var. Benim Türkiye'de hiç görmediğim cinsler var. Bunun cinsi nedir bilmiyorum. Burada var iki tane. Ben bir kere geldiğimde burada şeyler vardı. Hamsterlar vardı. Dediğim gibi haftadan haftaya değişiyor. Genelde hayvanları sergiliyorlar. Sergiliyorlar mı tam ne yaptıklarını bilmiyorum açıkçası.
Да не бойтесь, не бойтесь. Это мальчик? Да, это мальчик.
Dediğim gibi çok farklı köpek çeşitleri var. Ya buraya için söylemiyorum. Sokakta gördüklerim için söylüyorum. Yani bunları görmek için yüz ruble verdim işte. Bu haftaki biraz şeymiş, boşmuş. Şu kafeslerde ne var? Kedi var galiba. Onlara da bakalım. Arkadaşımla beraber geldiğimde burada hamsterlar vardı ya. Aslında o gün kamera yanımda değildi. Güzel bir video çıkardı. Merhaba yavrucak. Şurada yavru bir kedi var. Buraya kadar geldim. Şu salıncakta sallanayım bari biraz. Rusya'da böyle. Pazar günlerim böyle geçiyor. Yeni yerleri keşfetmek, video çekmekle geçiyor. Bugün de buraya geziyoruz. Şimdi terasa çıkacağız. Buraya yüz ruble boşuna verdim ama en azından iki köpek sevmiş oldum. Azıcık sallanayım hem dinlenmiş. Ya sırtımda çanta var. Şu çanta olmadan gezebilsem çok daha iyi olacak. Çantasız da gidemiyorum bir yere. Hadi gidelim. Üst kata çıkmadan, teras katına, balkona çıkmadan önce son kez buralara da bakalım. Genelde hep aynı tarzda şeyler var. Demek ki bu iş yapıyor. Burada konsept bu. Termoslar. Liseli gençlerin genelde aldıkları çantalar. Küçük termoslar. Aa, mataralar var. Yazılar olan tişörtler. Bu mağaza güzelmiş. Hoşuma gitti burası. Rus gençlerin çantalarını çok fazla görüyorum bunları. Çok seviyorlar bunları takmayı. Gerçi benim oğlum da çok seviyor. Çantasında bir sürü şey var. Sticker var böyle. Ona da bakalım. Здравствуйте. Küpeler müpeler. Kızların sevdikleri şeyler. Böyle ilginizi çekebilecek kolyeler var. dokuz yüz elli ruble ile bin sekiz yüz ruble arasındaymış. Sizi fazla videoda sıkmak istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Burada bir ilginç bir yer var. Здравствуйте. Böyle tişörtlere baskı yapıyorlar. Sizin istediğiniz baskılar da yapılabiliyor. Sanırım son kattayım. Artık bundan sonra yukarı çıkıyor olmam lazım. Teyze gençler var dedik, sen çıktın önümüze. Ha, bir kat daha var burada. Hadi oraya da bakalım. Restoran, büfe, kafelerin olduğu bir yer var. Bir de buraya göz atalım. Neler varmış? Çay, kahve var, americano var, cappuccino, latte. Fiyatları da yanında yazıyor. Gençlerin oturduğu, dinlendiği. Aa, burada çok güzel karikatürler var. Kimin yaptığı da burada yazıyor altlarında. Anastasia Nilskaya diye birisi yapmış. iki bin on dokuz. Yeni yapmış demek ki. İlginç karikatürler. Güzel bir şey aslında. Güzel bir uygulama. Devam ediyor böyle. Böyle burada da sergi alanı gibi bir alan. Ücretsiz sanırım. Tanıtım amacıyla koyuyorlar herhalde karikatürlerini. Ah.
Şurada bir mekan var. Oraya şimdi girmeyeceğim. Yukarı çıkmak istiyorum. İnişte olmazsa bakarız oraya. Bu pasajdan bir tane daha var. Şehrin farklı bir yerinde. Bir ara onu da çekerim. Hala çıkamadık yukarıya kadar. E burada da yine o dükkanlardan var. Baksam mı? Bence gerek yok. Terasa çıkalım. Yeter o kadar. Ama merdiven çıktım ha.
На третьем этаже терраса. Крыша выше. На крыше билетик у нас приобретается.
сто пятьдесят рублей.
Да.
По карте можно?
Только наличные. На карту. Так, так, тут у меня триста рублей, да? Пять еще на руку, по ней можно выходить и заходить.
Sonra bakarız. Şimdi çatıya çıkıyorum arkadaşlar. yüz elli ruble verdim. Size manzara göstereceğim aşağıya. Buradan galiba. Evet. Pasajın en güzel yerine çıkmış bulunmaktayım. Buradan şimdi size çok güzel manzaralar göstereceğim. Önce şu yukarıya, en yukarıya bakalım. Burada bu çatı gezmenin turizmi var. Çatı gezdiren çok fazla insan var. E, bu işi yapan. E, birisiyle ben irtibata geçtim de bir türlü zaman ayarlayamadık. Ücretini vereceğim. Çok güzel çatıların, e, yani manzarası güzel olan yerleri görebileceğiniz çatılara çıkartıyor. Burada fena değil de burada şey, yakındaki manzara, bina, gözüken binalar güzel değil. Bunun çok daha güzeli var. Şu an rüzgar geliyor olabilir. Belki buralara müzik koyarım.
Car time, then on with car drive, long, long time, then on with long, then my car drive, then on with car drive, long, long time, time with long, then car drive, then on with car, then time, feel the long time, then on with long, then my car drive, then on with car, then time, long time, time with long, then then moving away to the sea for a getaway. Car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire, that I love it, and you never break apart. And we moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do This tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah. In the Caribbean, yeah. Dan, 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 smoke, smoke, smoke. Fire it up, let our lanterns paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink honey
Az önce söyledim ama rüzgardan sesim geldi mi bilmiyorum. Bu çatı turizmi hakkında burada çok güzel binalara, e, şehrin simgesi olmuş yapıları görebileceğiniz, onlara yakın olan binalara e, belirli bir ücret karşılığı böyle tur düzenliyorlar. Onlardan birisine katılacağım ve o videonun konusu sadece çatı gezisi olacak. Yine rüzgar esiyor. Müsait bir zamanda o videoyu da çekeceğim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it and you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see?